Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlar?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyor.
Tek osurukla bütün koğuşu uyandırttım oğlum. Ama kuruldum bak, ne yaptım biliyor musun? Şiştim şiştim şiştim, gelmiş sabahtan beri burama kadar dayanmış, tamam mı? Ağzımdan sıçacağım yani. Böyle pisliğim tuttu bir an, dedim ki ben bu koğuşu acaba kaçın uyandırırım? Yatıyorum ya sırt üstü. Böyle dizlerimi göğsüme çektim abi. Şu iki kolumla, ay elimle değil iki kolumla şuradan. Böyle baskıyı uyguladım. O gaz sıkıştı mı kardeşim? Bir koydum, sana yemin ediyorum bak 10 saniye sürmemişse neyim? Yok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6-7 saniye. Ama nasıl bir ses biliyor musun? Böyle tek yani yükselen bir sesle sadece koğuşun sonundan şöyle bir ses çıktı. Ya amına koyayım diye bir ses çıktı. Müslüm'ün de kafası yandan çıktı böyle. Tek bir şey söyledi bana. Onu ağzımla yaptığını söyle dedi. Dedim vallahi götümle yaptım. Ağzımla yapmadım.